Zeynep dokuz, Ali yedi yaşındaydı. Bir akşam dedeleri onlara bir mağarada uyuyan yedi genci anlattı. Bu gençler kötü insanların zulmünden kaçmış, bir mağarada uykuya dalmışlardı. Ama bu uyku tam üç yüz yıl sürmüştü. Zeynep yatağına uzandı ve dua etti. Allah'ım, keşke biz de o zamanı görebilsek. Ali gülümsedi. Beraber rüya görelim mi? Evet, dedi Zeynep. El ele tutuşarak uykuya daldılar. Uyandıklarında artık kuş olmuşlardı. Zeynep yumuşak tüyleriyle bir baykuş, Ali sevimli bir serçeydi. Uçtular. Ağaçların üstünden, dağların yanından. Sonunda büyük, sessiz bir mağaranın önüne geldiler. Mağaranın içinde yedi genç uyuyordu. Başlarında sevimli bir köpek nöbet tutuyordu. Herkes huzurlu, her yer sakindi. Zeynep fısıldadı. Ali, bak, bunlar Ashab-ı Kehf. Ali heyecanla, gerçekten mi? Çok cesur görünüyorlar, dedi. Tam o anda bir ışık mağaranın içini aydınlattı ve yumuşacık bir ses duyuldu. İman edenleri biz koruruz. Sabah uyandıklarında yine çocuk olmuşlardı ama kalpleri doluydu. Zeynep Kur'an'ı açtı. Ali kalemini aldı. Ben ayeti okuyacağım, dedi Zeynep. Ben de çizeceğim, dedi Ali. Ve öyle de yaptılar. Çünkü Allah'ın sevdiği işler yapanlar her çağda Allah'ın sevgisiyle korunur.